Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok kolay ve bir o kadar da giydiğiniz zaman çok şık, çok zarif duracak olan bir bikini e, çalışması hazırladım arkadaşlar. Bikini gerçekten çok kolay, e, üçgen bikini şeklinde geçiyor ismi. Özellikle e, genç kızlarımızın ilgi göstereceğini düşünüyorum bu bikiniye. E, çok kısa sürdü yapımı. Zaten e, e, örneği ve modeli de çok güzel ve çok kullanışlı, çok rahat. Bu şekilde kenardan bağcıkları var. Boynu da aynı şekilde iplerle boncuk detaylarımız var. Gelin hep beraber zaman geçirmeden bu güzel bikinimizin nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Kolay gelsin. Üçgen bikinimiz için arkadaşlar şu şekilde bir dantel ipliği kullanıyoruz. Ağ ipi de deniliyor. Bunu ipçilerde bulabilirsiniz. yetmiş beş beden üçgen bikini yapacağız arkadaşlar. yetmiş beş beden için on beş tane zincir çekmemiz gerekiyor. Öncelikle şöyle bir tane zincirle ipimi sabitledim. Bu sökülmemesi için üzerine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tane fazladan çekiyorum. on altı. Ee, ilk çektiğimiz zincire batamayacağımız için bir sonraki zincirin ilk kanadına batıyoruz arkadaşlar. Bakın zincirin ilk kanadına batıyoruz sadece ve sık iğne yaparak ilk zincir çektiğimiz yere kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak geldim. Sıra sonunda buraya sadece bir tane değil arkadaşlar, beş tane sık iğne birden batıyoruz. Bir tane batmıştım. iki, üç, dört ve beş oldu. beş tane sık iğne yapınca buradaki dö-, dönme olayını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Zincirin tek kanadına batma olayını yapmıştık. Şimdi karşı tarafındaki diğer kanatlarına batarak sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Bir zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz ve hemen zincirimizin dibindeki sık iğneden sırayla bütün sık iğnelerin tepesini sık iğne yapacak olacak şekilde köşeye kadar devam ediyoruz. Sıramızı sık iğne yaparak geldim. Şimdi tam köşedeyiz. Bu noktada hatırlarsanız az önce beş tane sık iğne yaparak köşeyi dönmüştük. Bir battım. Aynı noktaya ikinci sık iğne, aynı noktaya üçüncü sık iğne, aynı noktaya dördüncü sık iğne. Bu sefer dört sık iğne ile dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Ve hemen sıradaki sık iğneleri sırayla üzerlerine sık iğne yaparak Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonumuzda bir zincir çekiyoruz, geriye dönüyoruz. Hemen zincirin dibindeki sık iğneden köşeye kadar sık iğne olarak devam ediyoruz. Ee, şimdi sizleri de fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz düz yere gelince sıra sonunda bir zincir çekip geriye dönüp bütün sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak köşeye geliyoruz. İlk arttırımda dönüşte beş tane sık iğne yapıp dönmüştük. Sonrakinde dört tane sık iğne yapıp döndük. Örgümüzün bundan sonraki kısımlarını burada sadece üç tane sık iğne yapıp dönme olayını yapacağız. Şu noktaya gelince tekrar bir zincir çekip geriye dönüp bu şekilde. Yani spiral şekilde şöyle gelip tekrar buradan geri döneceğiz. İstediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar yetmiş beş beden için, şimdi dantel ipliği öğren, dantel ipliğiyle öğrenenler arkadaşlar için on üç sıra yeterli. Daha kalın bir iple örmüşseniz eğer ölçünüze bakın arkadaşlar, yeterli gelecek sayıda örersiniz. Belli bir süre örelim, tekrar görüşelim. Spiral şeklinde arkadaşlar, e, böyle gelip köşemizde e, zincirimizi çekip tekrar bu şekilde gelip zincir çekip geriye dönerek spiral olarak döne döne e, bikinimizin parçasını bitirdim ben arkadaşlar. Sizlerle beraber sayalım köşelerini kaç tane yapmışız arkadaşlar. Şu ilk yaptığımız yerden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş sıra yapmışım arkadaşlar. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre bu sayı değişebilir. Önemli olan ölçünüze göre yapmanız arkadaşlar. Bitirdikten sonra ipimi koparmadım. Çevresini bikinimizin parçası kendisini toparlasın diye bakın şu şekilde yakından göstermek istiyorum. üç zincir çektim. iki sıra üç sıra atlayarak, birinde üç atladıysam diğerinde iki atlayarak sık iğne ile zincirleri birleştirdim. En sonunda da zincirlerimin içerisine sık iğne ile doldurdum arkadaşlar. Tüm bikinimizin parçasını bu şekilde doldurdum üç bir tarafını da arkadaşlar. Ve şu şekilde oldu. Bundan bir parça daha yapmanız gerekiyor. Ben sizlere hazırlık olsun diye bir parça daha yaptım arkadaşlar. Ve e, boncuklarınız varsa boncuk takmak isteyenler boncuk kullanabilir. İstediğiniz renkte, e, bikininizin rengine uygun olarak.
Şu kısmını arkadaşlar yine bu ipinizin kalınlığına göre zincir sayısı değişir. Ben tam yüz elli tane zincir çektim arkadaşlar. yüz elli tane zincir çekip her zincirin içerisine sık iğne yaptım arkadaşlar ve en son burada bitirdim. Birleştirdim burada arkadaşlar. Aynı sayıda burada da e, boncuklarımı taktıktan sonra yüz elli tane zincir çektim arkadaşlar ve çektiğim her zincirin içerisini sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapın. Ee, çok vaktinizi almamak amacıyla bu kısmının videosunu çekmedim. Çünkü kolay bir şey. Zincir çekeceksiniz ve içerisini sık iğne ile dolduracaksınız. Ee, boyunuzun ölçüsüne göre, beden ölçünüze göre arkadaşlar. Aynı şekilde e, kenarlarının iplerini de bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz ucuna da boncuk takabilirsiniz arkadaşlar. Daha şık duracağını düşünüyorum. Şimdi e, diğer parçamızın da e, aynı şekilde yaparken arkadaşlar, bir dakika önce şunu göstermek istiyorum. Burası iç tarafı. E, burası da iç tarafı. İç tarafları içe geliyor. Dış tarafları bu şekilde olacak şekilde. Bu şekilde tutun. Çünkü birisinin içe doğru bakacak ipleri, diğerinin dışa doğru bakacak. Ona dikkat edin arkadaşlar. Karıştırmayın. Yani şu şekilde yapacağız. Şöyle anlatayım. Birisinin sol tarafta, birisinin sağ tarafta olacak şekilde ipini ayarlayın. Ben bu kısmını da yapacağım. Bu kısmını da yapacağım. Sonra şu orta noktada bir detayı anlatacağım arkadaşlar. Ee, buraya kadarki olan bölümü yapın. Tekrar görüşelim. Bikinimizin yan tarafındaki e, bağcıklarını yaptım ben arkadaşlar. E, bağcığını yüz elli tane zincir üzerine e, sık iğne olarak denedim. Fakat e, sık iğne biraz ince kaçtı. E, bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben yalancı sık iğne, yalancı dolgu dediğimiz e, işlemeyle devam ettim arkadaşlar. Zincirlerin üzerine tamamen e, dolguyla doldurarak e, bikinimizin köşesine kadar geldim ve e, orayı sabitledim arkadaşlar. Bu kısma üç tane, benim e, boncuklarım çok minikti arkadaşlar. O yüzden üç tane takmaya karar verdim. üç tane boncuğumu ipin içerisinden geçirip sık iğne ile birleştirip zincirlerime devam ettim arkadaşlar. yüz elli tane zincir de bu noktaya çektim. Şimdi yüz elli tane zincir çektikten sonra İçini nasıl dolduracağınızı göstermek istiyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz ipiniz daha kalınsa bu kısımda ip yürütebilirsiniz. Sadece sık iğne olarak devam edebilirsiniz. Ben şu şekilde yaptım. Başını doladım. En son çektiğim zincir değil, onun yanındaki zincirin içerisine battım Ve bakın başını doladığımız için zincirimizde üç tane oldu. Üçünü birlikte çektim arkadaşlar. Tekrar başını doladım. Hemen yanındaki zincirin içerisine ve üçünü beraber çektim. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Başını doluyorsunuz. Zincirin içerisine batıyorsunuz. İpinizi çekip üç tane burada ilmeğimizi birlikte, birlikte çektim arkadaşlar. Ve bu şekilde her bir zincirin üzerine bu şekilde doldurarak sıra sonuna kadar, zincir bitinceye kadar devam edin arkadaşlar. Sonra e, bikinimizin iki parçasının nasıl birleştirileceğini hep beraber yapalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Bikinimizin her iki parçası da bitti. bitti. E, şimdi birleştirme işlemine geçiyoruz. Burası bikininin e, ikisinin de ön tarafı arkadaşlar. İç tarafında kalan uçları şu şekilde alıyoruz ve birleştiriyoruz. Çeviriyoruz kendimize doğru. Öncelikle bu kısmı birleştirip yukarıya doğru biraz daha açık yapacağız arkadaşlar. Şunu buraya bırakalım. İpime bir tane bir zincir çektim arkadaşlar. Ve tam köşe, köşelerden, her ikisinin de köşesinden şu şekilde bir tane sık iğne ile birleştirdim. Aynı köşeye tekrar bir sık iğne, İyiden sabitleyelim. Tekrar bir sık iğne. Burası sabitleşti arkadaşlar. Şimdi yanına üç tane daha e, sırayla sık iğne yaparak devam edeceğiz birleştirmeye. Birleştirirken bakın her iki parçayı aynı anda, bakın şöyle yakından göstereyim. Tığımı batırıyorum. Karşı taraftaki bikinin e, sık iğnesine geçip ipimi çekip her ikisinin üzerinden bu şekilde bir sık iğne. Tekrar hemen yanındaki sıradaki sık iğnenin üzerinden ve karşı taraftaki bikininin parçasından alıp her ikisini birlikte sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kısmı böyle oldu. Şimdi e, bu şekilde olmayacağına göre bikinimiz biraz ayrık olması gerekiyor vücut anatomisine göre. Bu kısmı zincirlerle zenginleştirip o şekilde birleştirme yapacağız arkadaşlar.
Bu kalan ipleri sonradan içten e, gizlersiniz, sorun değil. Hemen bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim arkadaşlar. Burada şu şekilde bir çapraz e, yapmak istiyorum. O şekilde bir model koymayı karar verdim. Karşı tarafa geçiyoruz. sekiz tane çektiğimiz zincirle e, örgümüzü gerdirmeyecek şekilde karşı taraftaki sık iğnenin içerisine yetişebildiği yere kadar bir tane daha atlayabiliriz. Şurası tam e, ideal sanırım. Bir tane battık arkadaşlar. Sonra geriye dönüyoruz ve battığımız sık iğnenin içer-, şey, zincirlerin içerisine tekrar sık iğne yaparak zincir çektiğimiz yerin başlangıç noktasına kadar sık iğne deva-, yaparak devam ediyoruz. Şimdi burası böyle oldu arkadaşlar. Bu sefer ters noktadan bu tarafa yaptık ya arkadaşlar. Şimdi burada diğer tarafa yaparak aynı işlemi tekrarlayacağız. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim arkadaşlar. Ve e, simetrik durabilmesi açısından e, bununla aynı hizada olması gerekiyor. Diğer yaptığımız e, zincirle yaklaşık şurası oluyor arkadaşlar. Kontrol edelim. Evet. Bir geri yapmam gerekiyor. Biraz gerdi. Evet, şimdi güzel oldu. Tekrar geriye dönüyorum ve aynı yaptığım noktayı zincirlerin içerisine az önceki yaptığımız gibi, sayısı önemli değil. Önemli olan buranın sık iğnelerle dolması arkadaşlar.
Biraz dolaşlama, dolaşlama yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde oldu. Şöyle burada bir dantel görünümü yaratmaya, oluşturmaya çalıştım. Şimdi bu ikisini arkadaşlar ortaya kadar tekrar sık iğne olarak devam edeceğiz. Bakın şu iki parça var ya, sekiz tane zincir çekip içini doldurduğumuz. İkisini beraber birleştiriyoruz ve ortasına kadar sık iğne yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Her iki taraftan da alarak daha muntazam dursun diye bu ikisini sabitliyoruz. İkisini birlikte alacağınız için biraz zorlanacaksınız ama e, yapınca güzel duruyor arkadaşlar. Evet, biraz daha örebiliriz. beş tane ördüm arkadaşlar ikisini birleştirirken. iki tane daha örmeyi düşünüyorum. Sık iğne ile birleştirdiğimiz noktadan dolguların üzerinden şu şekilde ip yürüterek başa kadar devam ediyoruz.
Ve en son noktada ipimizi birleştirip bir zincir çekip ipimizi kopartabiliriz. Buraya kadar olan bölümü yapın ve bitmiş halini hep beraber görelim arkadaşlar. Evet, ben bikinimi bitirdim arkadaşlar. İçine çok küçük bir destek de diktim, ilave ettim. Daha muntazam duruyor bu şekilde. Ee, buradaki detayları olsun, bikinimizin ipleri, boncuk detayı ve arkasından bağlamalı e, detaylarıyla bikinimiz kullanıma hazır. Kullanacak olan kişiye şimdiden güle güle kullanmasını diliyorum. Videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için özellikle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.